Şanlıurfa'da yer altındaki dört yüz elli yıllık değirmen ve boyahane çarşısı, halk arasında varlığının konuşulması devam ederken, araştırmacı şair, yazar ve fotoğraf sanatçısı Mehmet Sadık Alican tarafından hem fotoğraflanıp hem de görüntüsüyle gün yüzüne çıkarıldı.
Az kaldı. Güzel. Ha ya. Hı. Çarşı burası. Hı.
Burada eski aşağıda var. Değirmen.
Girebilir miyim?
Ha?
Tabii. Şimdi herkesin konuştuğu ama kimsenin girmediği ve gündeme getirmediği Boyahane Çarşısı'ndayız. Boyahane Çarşısı işte şöyle bakın dükkanlardan oluşuyor. Bu gelen su Arrahman suyu, Balıklı Göl'den geliyor ve Gümrükhan'a kadar geçiyor.
Şanlıurfalıların da bildiği, Şanlıurfa kültürünü çok iyi bilen, Şanlıurfa kültürüne ve değerlerini araştıran, yazılarıyla birçok katkı sağlayan bir babanın evladı olan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeynel Abidin Beyazgül, büyüklerimiz Urfa'nın altı da üstü kadar zengindir. Öyle bir şehirde yaşıyoruz ki nereye dokunsanız eliniz tarihe değiyor. Bugün yer altında saklı değirmen ve boyahane çarşımızı gün yüzüne çıkarmanın heyecanını yaşıyoruz. Balıklı Göl'den gelen su ile dolu olan mekanda tarihte iplik ve kumaş boyama sanatının işlenildiği öğrenildi. Tarih ve turizm kenti Şanlıurfa'da dört yüz elli yıllık saklı bulunan tarihi çarşının turizme kazandırılacağını söyledi.